Bir saniye, küçük Tina resim yapmayı bitiriyor neredeyse. Ne var orada? Vay be, bu Lego pastası. Bunu halledebilir misiniz? Sandy çok heyecanlı. Pasta için her şeyi hazırlamış. Gerçek Lego harika görünüyor. Şef de Lego kalıplarını kullanmaya karar verdi. Evet, sadece bazı meraklı müdahale etmemeleri gerekiyor. Aa, çikolata. Aa, acı biber, onu neden yediniz? Hmm, çikolatayı eritmek için, anlamıyor musunuz? Bana aşçılık okulunda böyle şeyler öğrettiler. Kırmızı biber varsa ateş olacak demektir. Her şey mükemmel düşünülmüş. Tamamdır. Çikolatayı böyle aldım ve Lego kalıplarına doldurdum. Harika. Şef çikolatayı nefesiyle dondurdu. Aynen öyle. Mükemmel çikolatalar oldu. Bu bir zevk. Mükemmel. Peki diğerleri ne yapıyor? Her şey yolunda mı? Kim ne düşünmüş? Görünüşe göre büyükanne bu Lego parçalarından kafası karışmış. Neredeyse Lego'yu topladım. Tamamdır, bu işte burada. Aman tanrım, ne oluyor böyle? Büyükanne endişelenme, torununuz pastayı süslemek için kendi yaklaşımı var. Görünüşe göre gerçek Lego daha fazla ilham veriyor. Ah, korkuyorum, kafam ağrıyor. Sanki bir şey yapamayacağım. Hmm, neyse, ben sakince yapacağım pastamı. Sade bardağı kullanacağım ve böyle işte daireler yapacağım Lego'nun üzerindeki gibi. Baksanıza ne kadar güzel olmuş. Şef ne yapıyor? Ah, ben burada mükemmel bir şey yapıyorum. Pastanın küçük bir adam Lego kafasını yaptım. Harika, pekala. Yine bu meraklı burunlar büyük anne. Baksanıza kocaman şey yaptım. Ne kadar güzel değil mi? Tina, tatmaya başlayalım mı? Aman tanrım. Bu ne, kocaman Lego mu? Ne kadar havalı. Aa, düştü. Tamam, belki daha da güzeldir. Ay, bu ne böyle, dişlerimi kırmaya karar verdin mi? Bu ne? Bu pasta değil. Ama bu kesinlikle pasta ve çok güzel. Aa, ve çok lezzetli. Acaba bunlar oyuncak mı? Tadına bakalım mı? Ah çocuğum yapma. Burada gerçek parçalar var. Of ya, herkes beni kandırmaya karar verdi. Bu pasta gerçek umarım. Hmm, ne kek ama. Zaferi sana veriyorum. Ah, tebrikler büyük anne.
Bebek Kinder sürpriz pastası istiyor. Yapacak mısınız? Oh, o ne? Göremiyorum. Bir yumurta mı? Şef de zaten kocaman bir kılıf almış. Harika. Bende de burada dolabımda Kinder sürprize dolu bir paket var. Bununla bir şeyler düşüneceğim. Ama şimdi bir şeyler deneyeceğim. Bir şeyin tadına bakacağım. Aa, ben de bir alabilir miyim? Harika Sandy. Teşekkürler. Aa, buna neden ihtiyacınız var büyük anne? Hiçbir zaman Kinder sürpriz yemediniz mi? Tabii ki hayır. Benim çocukluğumda böyle şeyler yoktu. Sade yumurtalar vardı. Onunla omlet falan yapardık. Ama içinde oyuncak yoktu. Ama sorun değil. Torunum için ne yapacağımı şimdiden düşündüm. Büyük anne, tüm Kinder sürprizlerimi aldın mı? Ya bunu nasıl yapabilirdin? Ha, sen de tatlım, al parayı git. Kendine bir şey alırsın. <laughs> Kızma. Of çocuğum, korktum ya. Eksi bir baş ağrısı. Pastaya dönelim. Biraz erittik ve şimdi pastanın üzerine dökelim. Baksanıza ne kadar lezzetli bir desen olmuş. Mükemmel. Ve şimdi bunlarla süsleyeceğiz. Şekerler. Bence mükemmel görünüyor. Oh, bu gürültü de ne böyle? Ya bırak beni. Yapışmış bana. Aa, saçma sapan şeyler oluyor. Belki pastaya yapışırsın. Hayır, öyle olmuyor. Aa, ne yaptım? Pastayı mahvettim. Ne yapacağım? Aman tanrım, süslemedim ama mahvoldu. Sen de endişelenme, herkeste olur böyle şeyler. Şimdi büyükanne yardımcı olur. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Düzeltmeyin hiçbir şey. Benim fikrim mükemmel ve dahice bir şey. Benimle aynı bir şey yapamazsınız. Baksanıza, gerçekten kocaman bir Kinder sürprize benziyor. Harika şekerler de yapmışım. Mükemmeller resmen. Baksanıza, resmen ben dahi bir şefim. Mükemmel olmuş. Ah, böyle izlemek isterdim. E, hazır mısınız? Başlayabilir miyiz? Ah, görünüşe göre Sandy hiçbir şey yapmaya şansı olmadı. Büyük anne galiba yardımcı oldu. Vay canına, nasıl da güzel pastalar. Bu kocaman Kinder sürpriz de mi? Anneciğim, bu ne böyle? Bunlar kalıntılar mı? Hayır, tadına bakmayacağım. Tamam, bu pasta güzel görünüyor. Aa, bir sürü krema var. Hmm, inanılmaz gerçekten. Şimdi bakalım kocaman Kinder şeklinde pasta nasıl? Aa, bu çok ağır. Tamam, biraz daha. Aa, hayır, düştü. Ama neyse, böyle de yiyebilirim. Vay canına. İnanılmaz bir şey.
Aa, evet, mükemmel resmen. Aa, milyonlarca beğeni koyuyorum. Vay canına, tebrikler şef. Ne istiyorsun çocuğum bu kez? Vay canına, muz şeklinde pasta mı? Ah, bunu yapabilirim. Aa, muzlar vardı benim küçüklüğümde. O yüzden biliyorum onu. Sen de sen ne yapıyorsun? Tekrarlamıyorsun. Hayır, tekrarlamıyorum. Sana öyle geldi. Anlamıyorum. Ne yapıyorsun? Neyse. Muzlu kek her zamankinden daha kolay bir şey. Birkaç muza ihtiyacım olacak. Soydum. Tamam. Şimdi onları keseceğim. Ve sonra böyle bir kalıba koyacağım. Harika. Şimdi ise üzerinden hamuru koyacağım. Müthiş güzel bir kek olacak. Ah, turta gibi. Müthiş. Şef baksana. Aa, şunu çekin. Karşımdan, aman tanrım, berbat görünüyor. Neyse, ben şimdi mükemmel bir şey yapacağım. Bunun için beyaz çikolataya ihtiyacım olacak. Öncelikle onu eriteceğim. Sonra ise her şeyi profesyonel aletime döküyoruz. Ve bir muz kekine onu püskürtüyoruz. Hazırlanın. Şimdi sıcak olacak. Evet, çikolatamı müthiş kaplayacağım. Mükemmel renk ve mükemmel tat. Aman tanrım, bu ne? Ne düşünmüşler? Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Tamam, Oreo her zaman kurtarmaya geliyor beni. Şimdi onu güzelce parçalayacağız. Tamam, kırıntılar hazır. Böyle kaseye döküyoruz. Karamel ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Harika, leziz, tatlı bir şey oldu. Onu muzun kabuğuna koyacağız. İşte bu çikolatalı muz. Gerçek muz kabuğunda. Baksanıza. Bence harika bir şey düşündüm. Vay canına Sandy, gerçekten iyi bir şey. Orijinal görünüyor. Ama böyle kızmamalısın. Gerçekten iyi görünüyor. Aa, bu fazla oldu artık. Bunun yenilebileceğinden emin misin? Pekala Sandy. Sen çok akıllısın, aferin. En iyi pastayı yaptın. <laughs> Neyse ki benimkine dönelim. Şimdi muzumuzu böyle kaplıyoruz. Harika, bu şekilde gerçek bir muz gibi görünecek.
Ve tamamdır. Ne söyleyeceksiniz? İnanılmaz bir muz. Ah çocuklar kavga etmeyin. İkisi de iyi görünüyor. Ah işte benim muzum geldi. Baksanıza turta hazır. Hayır, yakalayın büyük anneyi, düşüyor. Ah, neyse turtayı yakaladınız bari. Vay canına, gerçekten iyiymiş. Hadi ben onu alacağım. Tamam, tatmaya başlıyoruz. Hey, üçüncü pasta nerede? Yok mu? Of, peki tamam öyle olsun. Bununla başlayacağım. Kocaman muz. İnanılmaz görünüyor. Aa, tadı da müthiş. Mükemmel. Şimdi şunun tadına bakalım. Tamamdır, çatalı aldık. Oo, büyük annenin turtasına benziyor ama tadı nasıl acaba? Leziz. Hangisini seçsem? Tamam, bu olsun. Turta çok iyi. Oley! Sonunda. Ha, tebrikler seni, sen kazandın. Veya büyük annemi, büyük anne de kazandı. Herkes kazandı.
Galiba benim en küçük tabağım var. Ama biber olduğu için bu iyi. Bu çok küçük ama yine de korkuyorum. Korkunç. Çok acı. İyi ki su var. Benim porsiyonum galiba daha da iyi değil hissediyorum. Sadece bir iyi tarafı var. Rengi tişörtümle iyi uyum sağlıyor. Bu arada çok acı olmasın diye bir fikrim var. Bana bal gerekiyor. Fazladan bal. Harika. Ben neden düşünemedim ya şunu?
Mm.
Şimdilik iyi gidiyor. Ama yine de acı oldu. Korkma, şurada biraz su kaldı. Teşekkürler Jess. Yangını söndürdün. Sadece ben kaldım. Çok büyük ama böylesine beklemiyordum. Hayır, ben bunu yemeyeceğim. Ama bir seçeneğin yok. Of, tamam tamam. Umarım ben yanmam. Ama bu kesin değil. Oh hayır, suyumuz bitti. İyi ki yangın söndürücüsü var. Ya ben hiçbir zaman soğuk köpüğe bu kadar sevinmemiştim. Teşekkürler kızlar.
Bu kez ilk ben olmak istiyorum. Kit Kat fena değil ama neden bu kadar küçük? Büyütücü olmadan göremiyorum. Tamam, bunu da yemeliyim. Çok leziz ama üzücü. Çok saçma bir ikili. Eminim beni daha büyük bir Kit Kat bekliyor. Birkaç tane aynı zamanda. Betty, paylaşmayı bilmelisin. Daha neler? Sen kendinkini yedin. Çok leziz. Biriyle doyamam. Görüyorum kafan karışmış. Senin çikolatanı aldığını fark etmeyeceksin bile. Ama ben her şeyi gördüm. Ama hiçbir kanıtın yok. Bayağı güzel ya. Anlamıyorum. Yemeğim nerede? Daha dikkatli olmalısın canım. Pardon Betty. Durduramadım onu. Of ya, bende hiçbir şey yok. Eziksin ya. Böyle bir şey olamaz. Burada işte Kit Kat. Vay be, ne kadar büyük.
Wow.
Şansın bana güleceğini biliyordum. Şu çikolatayı kesmek için gerçek bir testereye ihtiyacım olacak. Oldu işte. Sonunda deneyebilirim. İkisi de aynı zamanda çok güzel. Ama maalesef çabuk bittiler. Biraz diyet yapsan iyi olur Jess. Galiba ilk yine benim. Sosisli sandviç tam zamanında. Bayağı acıkmıştım. Umarım bir şaka falan yoktur. Leziz ama bir şeyler eksik. Tabii ya, ketçap. Yine tadalım. Böyle daha iyi. Harika fikir. Umarım bende de sosisli sandviç. Vay be, ne kadar büyük. Ben sevdim şunu. Çok lezzetli görünüyor.
Emma haklıydı. Bu çok leziz ama bir şeyler eksik. Ketçap gerekiyor. Of ya, tam yüzüme geldi. Dikkatli olmalıydın. Senin hatalarını yapmam umarım. Vay be, ne kadar büyük bir sandviç. Hayalim resmen. Ya kalbim duracak şimdi. Ketçapla daha iyi mi söylediniz? O zaman fazladan koyayım. Daha kolay olsun diye ikiye bölmeliyim. Hmm, ne güzel kokuyor. Resmen parmaklarını yersin. Hmm. Şu güzelliği bozmak zamanı. Biraz tabasco sosu ekleyelim.
Oh.
İyi fikir Jess. Bakalım Betty nasıl bulacak şimdi. Çok garip bir tadı var. Ama aslında kötü değil. Belki tatmak istersin Jess. Tamam, hadi ver bana. Çok acı. Evet, benim yemeğime tabasco eklememeliydin. Sonunda ben başlayabilirim. Biraz korkunç görünüyor. Bence bu göz pimpon topu gibi. Ve aynı zamanda onu yiyebilirim. Eğlenceli ve leziz. Şimdi ben. Vay be, aynı zamanda birkaç tane jelibon göz. Hepsi de çok lezzetli. Jess iştahımı kaçırıyor. Pardon ama sadece çok güzel. Ne oluyor bana? Vay be, aynı zamanda birkaç tane gözün oldu. Şükür geçti hepsi. Umarım benimle öyle bir şey olmaz. Ne kadar büyük bir göz. Hem çok ağır. Emma korkutma bizi. Pardon, tutamadım kendimi. Oh hayır, dişlerim sıkıştı. Sana yardım edeceğim. Aa, düşüyorum. Ben de çarptım.
Evet, ben yine birinciyim. Brokoli mi? Bu haksızlık. Ben bunu yemek istemiyorum. Neden bunu hak ettim ki ben? Nasıl iğrenç olduğunu hayal edebiliyorum. Ben de bunu yaşamalı mıyım? Hayır be, daha kötü. Ya bir çıkış yolu olmalı. Evet, buldum. Ne kadar güzel. Hey Betty, bu sana. Çok tatlı ya. Teşekkürler. Ama burada brokoli var. Hediyeleri geri vermiyorlar. Bu cömert değil. Korkuyorum, beni ne bekliyor? Anneciğim. Brokoli bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bana bol şans dileyin. Aslında o kadar da kötü değil. Galiba sevdim bile. Jess, galiba kendin brokoliye dönüşmeye başladın. Arkadaşımız şimdi brokoli. Çok komik ya. Ben güzel bir şeyler istiyorum. Çikolatalı şekerler. Harika görünüyorlar.
Wow.
İyiymiş, sevindim senin adına.
Hmm.
Teşekkürler Emma. Şimdi ben. Sanki çikolatadan bir takı.
Oh.
Vay be, ben de böylesini istiyorum. Düşünme bile Jess. Benim şekerler.
Mm.
Onlar çok lezzetli, duramıyorum resmen. Senin sıran Emma. Boş mu? Olamaz. Masada kesin bir şeyler yok. Yukarıya bak Emma. Vay be, bir kavanoz çikolata. Ya resmen göyden düştü bana. Bu bir mucize. Her zaman çikolatadan bir yağmur istemiştim. İşte bu gerçek sevinç. Kızlar, ben başlıyorum. Ekşi misket limonu mu? Galiba kapağı açmamalıydım. Bir küçük dilim keseyim. Hepsini yemekten daha iyi.
Çok ekşi ama. Ona bakamıyorum. Bence Jess şanslı. Bende hemen hemen üç tane var. Galiba ne yapacağımı biliyorum. Patlatalım hadi şuraları. Anlamıyorum ne yapıyor? Ben deli kızım. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu ekşi limonlar da hiç de fena değil. Uhu, ben bunu yaptım. Fena değil. Seni hiçbir zaman böyle görmedim. Of ya, ben kaldım sadece. Oha, kaç tane var ya burada? Ama hepsini kendin yemelisin. Oh. Ve nasıl yapacağımı şimdiden biliyorum. Bakın ve öğrenin. Şimdi ferahlatıcı bir fresh yapacağım. Önemlisi bayağı şeker eklemek. Mutfak robotunu açıyoruz ve bekliyoruz. Oh. Bitti işte, tadabiliriz. Güzel görünüyor. Son dokunuşlar, buz parçaları ve güzel bir tüp. Ya evet, unutmuştum ve benim güzel şapkam. Ya sanki denizdesin.
Hmm.
Harika.